Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Migros'taki çiçeklere şöyle bir göz atıyorken yeni çiçekler geldiğini fark ettim ama sadece %25 indirim yazıyordu. Bugün tekrar gittim. Yeni etiketlerle tekrar satışa sunulmuş, etiketleri indirime geçmiş, yani indirimli haliyle. Birazdan size görüntülerini göstereceğim. Bunlar dün çektiklerim. Bugün çektiklerim yeni fiyatlardı. Dün sadece %25 indirim yazıyordu. Ben şöyle çiçek çeşitlerinin hangileri olduğunu size göstermek istedim. Dağ palmiyesi vardı. Ama üzerinde tabii etiketi olmadığı için yayınlamamıştım. Bugün etiketleri tekrar güncellenmiş. Ben de size güncel fiyatlarıyla, bugünün fiyatlarıyla size tekrar yayınlamayı düşündüm. Bunlar dün çektiklerimdi. Yani 21 Ocak'tı. Bugün 22 Ocak 2022'nin görüntülerini birazdan sizlere tekrar yayınlayacağım. Bunlar çeşit çeşit salon bitkileri, küçük halleri yani. Kauçuk, kalatya, telgraf çiçeği ve formları da harika. Tesbih çiçeği de var. Sukulentler gelmiş. Pembe telgraf var. Ben etiketleri olmadığı için yayınlamamıştım. Bunlar da kaktüs çeşitleri. Birazdan etiketlerin güncel fiyatlarıyla size yeni görüntüler aktaracağım. Evet. Etiketleri bu şekilde kalonşaların 18 liraya inmiş. %25 indirim yazıyordu sadece. 24.90'dan 18 liraya inmiş. Sukulentler de 7 lira fiyatları. Çeşitleri bu şekilde 9.90'dan 7,5'a inmiş fiyatı. 7,5 lira. Evet. Boyutlar böyle. Yeni çeşitler gelmiş. Tesbih çiçeği var. Oval olanından. Hepsini tek tek göz atacağız. Evet, kılıç çiçeği 39.90'dan 29.90'a inmiş. Kaktüsler de 12.90'dan 9.90'a inmiş.
Evet. Dağ palmiyesi de 29.90'dan 22,5'a inmiş fiyatı. Migros'ta en çok satılan çiçeklerden bir tanesi. Dağ palmiyesi. Evet, kılıç çiçeğinin de boyutuna bakmak istiyorum. Paşa kılıcının. Çok sağlıklı ve güzel gözüküyor. Kılıç çiçeği evde beslediğinizde havayı temizleyen bir bitki olduğu için oldukça çok tercih edilen bir bitki ve indirime girmiş. Ve kaktüs çeşitleri. Tabii daha büyük Migros'larda daha çok çeşit olduğunu sanıyorum. Bölgeden bölgeye tabii çeşit farklılığı gösterebilir. Evet, fiyatı 9.95 kaktüslerin. Evet, mini güller var. 29.90'dan 22,5'a inmiş fiyatı. Renk renk. Sarı var, kırmızı var. Evet, buradaki kalonşolarda 24.90'dan 18,5'a inmiş. Evet, salon bitkileri 14.90'dan 11 liraya inmiş. Oldukça güzel çeşitler var. Bakın bu elimde gördüğünüz mesela büyük olanları daha pahalı oluyor. Bu şekilde alıp evinizde büyütebilirsiniz. Küçük boy olarak. 11 lira gayet uygun bir fiyat bu bitkiler için çünkü. Daha büyük boylarının fiyatları biraz daha yüksek olabiliyor. Evet, fiyatı 11 lira 18 kuruş. Burada sebze tohumları var. Onun fiyatı yoktu. Kalonşo 22,5'a da var. 18,5'a da var kalonşo ve aloe vera var. Aloe vera da %25 indirime girmiş. 19.90'dan 14.90'a gerilemiş fiyatı. Evet, şeflera var. Şeflera'nın fiyatına baktım ama göremedim. Bu şans bambusunun fiyatı 13,5 fiyatı. Şeflere baktım ama yok.
Evet, kalonşoların çiçekleri çok güzel. Bildiğiniz gibi kalonşolar açtığı zaman aylarca çiçekli kalabiliyor. <clears throat> Evet, burada laleler var. Lale soğanları da indirimde. Bakın bunun içinde 3 tane var pembe renk. Bunları da şimdiden alıp dikebilirsiniz eğer yeriniz müsaitse. Saksıda da yetiştirebilirsiniz. Evet, kalonşoları üzerine koydukları için soğanların hepsine bakamadım. Tekrar döneceğim. Evet, bakın tesbih çiçeğinin oval olanı var burada. Fiyatları çok uygun, 7,5. Evet, ben hala gül soğanlarına bakmaya çalışıyorum ama. Evet, içeride de Atatürk çiçekleri vardı. O 24.90'dan 18.90'a inmiş. Evet, görüntüsü bu şekilde. Evet. Migros'taki çiçek indirimleri bu şekildeydi. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bizleri takipte kalın. Teşekkürler.